Herkese merhaba, ben Nurullah Veli. Şu anda Körpeşler Mahallesi'nde son günlerin en çok konuşulan ve en hareketli çevre yollarından biri üzerindeyiz. Bu yol Konuralp ve Düzce Üniversitesi bölgesini Astaksi Kavşağı ve D100 Karayolu'na bağlamaktadır. Bu yol üzerinde hemen sağ tarafımızda gördüğünüz yola yaklaşık 83,5 metre cephesi olan ada şeklinde 7,5 dönüm arsamız satıştadır. Arsamız ticari artı konut imarlıdır. Çevre yolu üzerindeki arsalara yapılan yatırımlar yatırımcısına her zaman çok daha fazla kazandırmıştır. Daha fazla bilgi edinmek isterseniz lütfen bizimle iletişime geçiniz.